Başkan Erdoğan'ın açıkladığı Milli Uzay Programı Türkiye'nin gündeminde. Hedefler netleşti. Ay'a ilk temasın ne zaman gerçekleşeceği, uzaya gidecek ilk Türk'te hangi özelliklerin arandığı belli oldu.
En önemli hedefimiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Ay'a ilk teması gerçekleştirmektir.
Türkiye'nin uzay yolculuğu başlıyor. iki bin yirmi üçte yerli roketle Türk bayrağı Ay'a ulaştırılacak.
Dünyayı görmek ve uzayı görmek hep isterim yani. Bence her insan ister bunu. Her ne kadar korkutucu olsa da.
Yani bir hayal olarak herkesin bir çocukluk hayalidir aslında yani. Evet, isterdim.
Milli Uzay Programı kapsamında insansız uzay aracı iki bin yirmi sekizde Ay'a gönderilecek, bilimsel araştırmalar için kullanılacak. İlk Türk uzay yolcusuysa uluslararası işbirliğiyle yola çıkacak.
E, bilinmeyene bir yolculuk, ilk defa gidecek bir Türkiye'yi temsil etmek güzel olurdu aslında.
İstemem.
Neden?
Yükseklik korkum var o yüzden.
Sanmıyorum. Ürkütücü çünkü bilmediğimiz bir şey. Yani uzaya gitmek beni korkutur.
Uzaya gidecek kişi gönüllüler arasından seçilecek ve beş ay içerisinde belirlenecek. Adayların mühendislik ya da temel bilimler üzerine eğitim almış olması gerekiyor.
Öyle bir imkanım olsa isterdim tabii ki. Amerika'da nasıl olduysa bizim için de tabii inanılmaz büyük bir adım olurdu. O yüzden çok önemli bir misyon.
Adayların fiziki görünümleri ve yapıları da önemli gönüllü olabilmek için. İşte bu noktada burada boy kriteri geliyor. Çünkü uzay araçlarının kokpitleri çok küçük ve adayların boyunun en fazla bir metre seksen santim olması gerekiyor. Bununla birlikte kondisyonları da iyi olacak adayların. bir kilometreyi üç buçuk dakikada, yüz metre ise on üç saniyede koşma şartı aranıyor.
bir kilometre üç buçuk dakikada koşabilirim.
yüz metreyi?
yüz metreyi koşamam on üç saniyede. Kısa mesafede iyi değilim.
Boy bir yetmiş bir seksen. En fazla bir seksen.
Sınırdan <laughs> kurtarıyoruz o zaman.
yüz metreyi on üç saniyede.
on üç saniyede koşamam.
bir kilometreyi üç buçuk dakikada
koşarım.
on üç saniyeyi koşarım da on üç saniyeden yüz metreden sonrasını koşamam.
Adayın fiziği kadar psikolojisi de sağlam olacak. Çünkü yerçekimsiz ortam insan psikolojisini de zorlayan bir sistem.
Boy da en fazla bir seksen olacak.
seksen birim kaçırıyorum maalesef.
Belki kurtarırsın.
Neyse onu seksen yaptırırız ya, sıkıntı olmaz.
<laughs> Peki yüz metreyi on üç saniyede koşabilir misin?
Ee, Hüseyin Bolt dokuzda falan koşuyor. on üç çalışırsam belki.
Sorumluluk sahibi olmak lazım. Sabırlı bir insan olmak lazım. Gördüğüm kadarıyla bayağı zorlu bir eğitim sürecinden geçiyor astronotlar falan.
Amerika'da astronotlar iki, Rus kozmonotlarsa altı yıl eğitim alıyor. Türkiye'den seçilen aday uzun yolculuğa da gerekli eğitimlerin ardından başlayacak.